Herkese yeniden merhaba. Bu videoda seyircilerimizin isteği üzerine ilk trigonometrik bir denklem çözeceğiz arkadaşlar. Kosinüs 6x artı 3 sinüs 3x eşittir eksi 1 ise x nedir diye sorduk. Bakalım çözebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz videonun sonunda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açılar burada benim işimi kolaylaştıracak. 3x'e 6x, yani şundan dolayı diyorum. Birbirinin iki katı olduğu için burada ne kullanabiliriz? Yarım açı formülünü kullanabiliriz. 6x yani 3x'in iki katı olan kısım hangisi? Kosinüsün sahip olduğu kısım. Dolayısıyla kosinüsün yarım açı formüllerinden yararlanmaya çalışayım bakalım. Yararlanabilecek miyim? Kosinüs 2x eşittir. 3 tane formül vardı. Aslında bunlar hepsi aynı formüller arkadaşlar. Birbirinden çıkma. Kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Burada işte sinüs kare x yerine 1 eksi kosinüs kare yazarsanız 2 kosinüs kare x eksi 1 elde edersiniz. Veya kosinüs kare x'e yine aynı şekilde 1 eksi sinüs kare x yazarsanız 1 eksi 2 çarpı sinüs kare x elde edersiniz. Benim burada işime hangisi geliyorsa onu alacağım arkadaşlar. Öncelikle şu kosinüs 6x'i ben kosinüs daha net görebilmek için 2 çarpı 3x yazayım da oradan işlem yapayım. Artı 3 sinüs 3x eşittir eksi 1. Demek ki burada yarım açı uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar burada sinüs olduğuna göre bunlardan sadece sinüslü olan varsa onu kullanayım ki sadece sinüslarla işlem yapayım arkadaşlar. Dolayısıyla sonuncu formülü kullanmam elverişli olacak. Koyarsak arkadaşlar yerine 1 eksi 2 çarpı sinüs kare. Tabii ki burada x var ama burada 3x'imiz olduğu için burada 3x olacak. Artı 3 çarpı sinüs 3x eksi 1'i de karşıya alayım. Artı 1 eşittir 0 oldu. Tamam. Şu sinüs karenin önünde eksi 2 var. Bunu bir artı yapayım ben. Demek ki denklemin her iki tarafını bir eksi 1 ile çarpayım şöyle. Dolayısıyla bu 2 sinüs kare 3x olur. Burada artı vardı, o da eksi olacak. 3 çarpı sinüs 3x ve 1 artı 1 2, eksi ile çarptığımızdan eksi 2 eşittir 0 oldu. Tamam, güzel. İkinci dereceden sinüse bağlı ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Daha kolay olsun diye farklı bir değer vereyim ben burada. Yani sinüs 3x yerine mesela t diyelim.
Tabi burada t değeri de arkadaşlar eksi 1 ile 1 aralığında olması gerekiyor. Çünkü t neye eşit? Sinüse eşit. Sinüs de hangi değerler alabilir? En fazla 1 ve en az eksi 1 değerini alır. Dolayısıyla eksi 1 ile 1 arasında bir değer bulmamız gerekiyor. Bulalım. Ama önce denklemi yazalım tabii ki. 2t kare eksi 3t eksi 2'ye eşittir 0'a dönüştü. Şimdi buradan 2t'ye t şeklinde ayıralım. Buradan da eksi 2'ye 1 şeklinde ayırıp bir deneyelim bakalım. 2t çarpı eksi 2 eksi 4t. Buradan t gelecek. Toplarsak eksi 3t verir. Güzel. O halde çarpanlarını ayırabiliriz. 2t artı 1 çarpı t eksi 2 eşittir 0'dan. Buradan t eşittir. Direkt yazıyorum arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2. Bu istediğim aralıkta güzel. Demek ki şöyle bir tik koyalım. Veya t eşittir 2 değerini elde ederim. Bu ise arkadaşlar bu aralıkta değil. Dolayısıyla t yerine 2 alamıyorum arkadaşlar. Şöyle yazalım. Alamadığımın sebebini de buraya yazayım. Tamam. Demek ki bir tane kökümüz olacak. Eksi 1 bölü 2. Şimdi yeni sayfa açalım. Ne bulmuştuk? T eşittir eksi 1 bölü 2 bulmuştuk arkadaşlar. Dolayısıyla sinüs 3x'e biz t demiştik. Sinüs 3x eşittir eksi 1 bölü 2. Bunun pozitif değeri olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? 30 derece olacaktı. Yani 30 dereceye karşılık pi bölü 6'ya karşılık gelecekti. Önünde eksi olduğu için eksi pi bölü 6 alıyorum. Yani 3x eşittir eksi pi bölü 6 artı 2k pi olması gerekiyor. Bunu eklemem gerekiyor. Ve 3'e bölersek arkadaşlar şöyle devam şeklinde yazalım. Demek x eşittir ne olacaktır? Eksi pi bölü 18 artı 2k pi bölü 3 olacaktır. İkinci bir kökte ne olacaktır arkadaşlar? Eğer bu alfa ise ikinci kök pi eksi alfa oluyor. Yani yazalım yavaş yavaş. Pi eksi eksi pi bölü 6 pi eksi alfa demek bu. Artı 2k pi. Dolayısıyla bu da 3x eşittir. Ne olur arkadaşlar? Pi artı pi bölü 6 yani 7 pi bölü 6 yapar arkadaşlar. Artı 2k pi. Yine her iki tarafı 3'e bölersek buradan da x eşittir. Ne bulacağız? 7 pi bölü 18 artı 2k pi bölü 3 elde ederiz arkadaşlar. İki tane genel kök bulduk. Köklerimizin bir tanesi bu. Diğeri de bu olacaktır arkadaşlar. Yalnız unutmamamız gereken bir şey var. K eleman tam sayılar. Bunu yazmamız gerekiyor. Evet, çözümümüz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.